Evet, sırada ikinci burcumuz Boğa burçları var. Evet sevgili boğalar, sizin ayınız. Evet, bu sefer biraz Mayıs ayını anlatmakta geç kaldım. Yine ayın yedisinde çekiyorum bu videoyu. Ama ne kadar geç kalsak da yine de bir ucundan yakalamış olduğumuzu düşünerek anlatmaya başlıyorum. Akrep Burcu'ndaki dolunay var ayın altı yedi Mayıs civarında ve bu sizin için önemli bir dolunay. Ee, güzel de bir dolunay. Neptün'den de olumlu bir destek alıyor. Sizin ilişkiler evinizde gerçekleşiyor. Demek ki ilişkilerle ilgili bir tamamlanma olabilir. Yani bir um, bir belki bir ciddi ilişkinizi bir sonraki aşamaya taşıyacak bir teklif alabilirsiniz. Aa, belki bir nişan, düğün yapamıyoruz bu aralar ama belki bir, bu anlamda bir teklif alabilirsiniz veya aa, belki düğün yapmayıp bir nikah kıyabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. E, veya bunun bir niyetine girmekle ilgili bir şey olabilir. Tabii bu arada e, bu ay Venüs geri gitmeye başlıyor. Bu anlamda Mayıs'ın ortasından itibaren, Mayıs'ın yani bu son şansı olabilir. Belki altı yedi Mayıs'tan itibaren Haziran sonuna kadar düğün yapmak iyi değil. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Yani bu anlamda düğün, nişan, bu tür aşamalar, ciddi aşamalar için ilişkiler anlamında iyi değil. Ayrıca anlaşmalar imzalamak için de, kontrat imzalamak için de yine iyi değil. Ama sizin için güzel bir dolunay, güzel bir tamamlanma var. Ee, on birinci evden destek alıyor. Sanki böyle arkadaşlarınız, birlikte olduğunuz gruplarla da paylaşıyorsunuz bu mutluluğu. Onlardan da çok güzel geri dönüşler alıyorsunuz. Çok olumlu bir, sizin açınızdan güzel bir dolunay dönemi olacak ilişkiler açısından diye düşünüyorum. Ayrıca böyle ortaklı bir iş yapıyorsanız ortağınızla ilgili güzel haberler almanız da onlardan veya destek görmeniz de olası olabilir. Ee, Balık burcuna geçecek bir Mars var. E, Balık burcuna tabii Mars çok, yani birbirine yakışmayan biraz iki gezegen, bir gezegenle burç ama e, bunun daha çok bu Mars'ın karış, bir, bir şeyler de karıştıracak ama bunu daha çok bir dahaki ay e, gözlemleyeceğiz. E, hani bu ay biraz daha sakin bir giriş yapıyor Mars ama bir dahaki ay biraz ortalığı karıştıracak tabii. E, sizin onuncu evinizden on birinci evinize geçiyor. <coughs> Affedersiniz. Bu e, onuncu evde belki e, ayın on dördüne kadar biraz daha e, kariyerinizle ilgili sizi e, çalışmaya, kendinizi göstermeye itecek ama ayın on dört Mayıs'tan itibaren on birinci evinize geçerek daha çok arkadaşlar, iletişim, insanlarla bir araya gelme anlamında bir etkiler verebilir. Şimdi bu ülkeden ülkeye değişiyor. Ben İngiltere'de yaşadığım için burada henüz bir açılma yok ama ayın on dört Mayıs'tan itibaren eğer bilmiyorum Türkiye'de böyle bir şey olursa veya sizin bunu izlediğiniz ülkede sanki bir insanlarla, gruplarla bir araya gelme görüyorum. Ama burada biraz dikkat etme, balık burcu olduğu için özellikle kalabalık arkadaş ortamlarına ne kadar her ne kadar girmek isteseniz de biraz dikkatli olmakta, biraz daha seçici olmakta, daha çok da büyük gruplar içine girmemekte fayda var. Bence bunu hani hatırlatmak istiyorum. Ee, Evet ve bu ayın en önemli olayı Venüs geri gidiyor yine ayın ortasına itibaren ve ayın yirmi birine kadar da Neptün'de böyle bir kare açısı var. Yani böyle bir sizin bu gelirler hanenizde balık boğa burçları da önemlidir kendini güvende hissetmek için. Yani belli bir geliri birikimi olmasını sever. Ee, sanki e, biraz böyle bu e, arkadaşlara, çevrelere çok para harcayıp biraz gelirinizin üstüne mi çıkacaksınız acaba? Veya onlar için bir masrafta mı bulunacaksınız? Hani bu anlamda biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hani e, bazı arkadaşlarınızın sizi kandırma durumu da olabilir. Bundan dolayı bazı gelir kayıpları da yaşayabilirsiniz. Hani o anlamda içinde bulunduğunuz gruptaki insanların parayla ilgili özellikle tavsiye ve isteklerine biz biraz e, dikkat edin. Yani kandırılma, kandırılırsınız demiyorum ama kandırma olasılığı var. Yani bunu bu anlamda dikkat etmekte fayda var. Merk, şey, Venüs de geri gidiyor. Orada biraz e, gelirlerinizde biraz kısıtlamaya gidebilir. Ama merak etmeyin, bu Haziran sonuna kadar sürecek. Hazi-, Temmuz ayında tekrar orada düz döneceği için o gelirlerde orada tekrar bir artış sağlayacaktır. Sadece Mayıs ve Haziran'da bu para konularında biraz dikkat etmek, özellikle arkadaşlara borç vermemek Mayıs ayında biraz e, bu anlamda dikkatli olmakta fayda var. Tabii hani geri dönmesini önemsemiyorsanız, hani onu artık göze aldıysanız o anlamda bir şey demiyorum ama eğer o paranın geri dönüşünü istiyorsanız biraz sıkıntılı olabilir. Ee, Jüpiter ve Satürn e, geri gidecek e, bu ay yine. E, dokuzuncu ve onuncu evinizde. Biraz onuncu evdeki Satürn'ün geri gitmesi sanki kariyerle ilgili biraz e, e, çok kötü bir şey değil ama sanki böyle bir yavaşlama. O anlamda bazı gelişmeler varsa orada bir duraklama. Özellikle üç dört ay sanki bundan bir rölantiye alınması, sakin bir e, duruma gelmesi olabilir. Hani bu dönemi biraz daha böyle ileride kariyerimi de sağlam adımlar atmak için neler yapabilirim bunu düşünerek geçirebilirsiniz. E, Jüpiter de dokuzuncu evinizde geri gidiyor. E, normalde bu senenin en seyahat etmekte, uzun seyahatlerde şanslı burcu sizsiniz ama bu e, yaz aylarında mümkün görünmüyor. Her ne kadar böyle bir planınız varsa da özellikle uçakla seyahatleri temsil eder ve burada bir dört beş aylık bir e, böyle bir şey olmayacağını, hani bu anlamda bir yavaşlama olacağını söyleyebilirim. Ama Eylül ayından itibaren bu Jüpiter düz döndüğünde tekrar belki bir seyahat imkanı doğabilir size. Ee, bu anlamda özel e, üniversitede okuyan e, boğa burçları için de yine biraz böyle eğitimlerinde bir yavaşlama dönemi olabilir. Evet ve e, geliyoruz İkizler Burcu'ndaki yeni aya yirmi iki Mayıs'ta ve Merkür de ayın on ikisinden itibaren İkizler Burcu'na giriyor. E, bu yeni ay çok güzel bir yeni ay. Bu işte bu belki bu e, Hani bu belirsizlik, parayla ilgili bir belirsizlik, bir arkadaşlardan belki bir alacağınızı beklemek, böyle bir dönem belki yirmi birine yirmi ikisine kadar sürüyor. yirmi ikisinden itibaren burada bir çözümlenme oluyor. Ee, aradığınız maddi destek e, veya beklediğiniz para size arkadaşlarınızdan olmasa da nereden geliyor? İş hayatınızdan gelebiliyor. Yani e, çalıştığınız şirketle ilgili bir ödemeniz, bir e, yirmi ikisi Mayıs'ta gerçekleşen bir ödemeyle bir rahatlama yaşayabilirsiniz. Veya böyle işten atılma korkusu falan varsa belki bu anlamda böyle bir şeyin olmayacağını öğrenebilirsiniz. Bir kendinizi güvende hissetmenizi sağlayabilir. İş ve gelirler para açısından yirmi iki Mayıs'tan itibaren güzel bir başlangıç var orada. Yani daha böyle rahat, güzel, sağlam gelirlerle, parayla ilgili bir başlangıç yapabilirsiniz yirmi iki Mayıs'tan itibaren. Evet, orada bu arada yine ikinci evdeki İkizler Burcu da bütün aklınızın, fikrinizin gelirlerinizde, maaşınızda, gelirinizde, e, yatırımlarınızda olduğunu gösteriyor bu ay sizler için sevgili boğalar. E, evet, size harika, e, bütün isteklerinizin gerçekleştiği güzel bir Mayıs ayı diliyorum. Haziran ayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.